Pazarlama Profesöründen herkese selamlar. Bugünkü konumuz beş dakikada nasıl yazılımcı olunur ve yazılım öğrenmeye nasıl başlamalıyım? Bu soruların cevaplarını vermeden önce yazılımdan biraz bahsedelim. Yazılımcılık aslında bildiğiniz gibi geliştirme, program yazma ve kodlama üzerine kurulu bir meslek dalı. E, zaten yıllardır popüler olan yazılımcılık son zamanlarda startupların aldığı yatırımlar, iş bulma rahatlığı, yüksek maaş standartları gibi konulardan dolayı oldukça popülerliğini yükselterek devam eden bir meslek haline geldi. Peki yazılımcı olmadan önce hangi soruları cevaplamalıyız ve yazılımcı olmaya karar vermeden önce bilmemiz gerekenler ne? Bunlara bir bakalım isterseniz. Örneğin aylarca yazılım dillerini öğrenmek için bilgisayar başında oturup çalışmanız gerekecek. Bunu yapabilir misiniz? Ya da saatlerce sıkılmadan kod yazarak bir ömür boyu çalışma hayatınızı bu şekilde geçirebilir misiniz? Ya da farklı bir boyuttan bakarsak, örneğin bir noktalı virgül unuttuğunuz zaman yazdığınız program çalışmayacaktır ve bunu bulmak için yaklaşık dört saat, on saat ya da yirmi gün boyunca uğraşabilir misiniz? Bunlar size abartı geliyor olabilir ancak bunlar arkadaşlar herkesin yaşadığı sorunlar diyebilirim. Ya da en yakın arkadaşınızın bir bilgisayar olması sizin canınızı sıkar mı? Bu soruları cevaplayıp daha sonra yazılımı nasıl öğrenmeniz gerektiğine geçmek sizin için daha sağlıklı olacaktır. Çünkü yazılım öğrenmeye herkes ister ancak yazılım öğrenebilen insan sayısı da bir o kadar azdır. Peki nasıl yazılımcı olunur? Biraz da bunlarla konuşalım. Sorularla yüzleştik, kararlarımızı verdik. Gerçekten yazılımcı olmak istiyoruz. Nereden başlamalıyız? Ee, sıradaki sorumuz arkadaşlar aslında şu oluyor hemen ardından. Hangi platformda geliştirme yapmak istiyorsunuz? Öncelikle yazılıma başlamadan önce hangi platformda çalışmak istediğinize karar vermeniz gerekiyor ve buna göre aslında hangi programlama dillerini de öğrenmeniz gerektiğine de karar vermiş oluyorsunuz. Örneğin P H P, Python, C gibi diller, e, popüler olduğu için genellikle yazılım öğrenmek isteyen arkadaşlarımız bu dillerle birlikte hemen öğrenmeye başlıyorlar. Ancak bu bir hata. Çünkü örneğin Python hangi, e, platformlar için kullanılır ya da P H P'yi ne için öğreniyorsunuz? Önce bunları bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. O yüzden burada ikinci adım olarak biz hangi platformda geliştirme işlemi yapmak istiyoruz? Buna karar vermemiz gerekiyor. Örneğin Android mi, iOS mu yoksa bir web sitesimizi geliştirmek istiyoruz ya da bir oyun mu geliştirmek istiyoruz? Bu örnekleri çoğaltabilirsiniz. Bir Windows programı da geliştirmek istiyor olabilirsiniz. Öncelikle buna karar verip daha sonra hangi yazılım dilleri öğrenmemiz gerektiğini zaten karar vermiş oluyoruz dolaylı yoldan. Peki daha sonra ne yapmalıyız? Yazılım geliştireceğimiz platformu kararlaştırdık. Hangi yazılım dillerini öğrenmemiz gerektiğini de biliyoruz. Sonrasında nasıl ilerlemeliyiz? İngilizce öğrenmek yazılımcılık ve yazılımcılar için oldukça büyük bir avantaj sağlıyor arkadaşlar. Çünkü Türkçe kaynakların çok çok daha fazlası İngilizce olarak mevcut ve sizin İngilizce biliyor olmanız kaynaklara daha hızlı ve daha fazla ulaşabilmek açısından size büyük bir avantaj sağlayacaktır.
Onun dışında Udemy, Coursera gibi platformlardan yararlanarak buralarda küçük miktarlara kurslar edinerek kendinizi geliştirebilirsiniz. Burada kurslarda gösterilenlerin dışında işin içine özgünlük katarak kendi kodlamalarınızı yapmanız da size ekstra bir fayda sağlayacaktır. Ayrıca GitHub'ı araştırmanızı ve Stack Overflow'u da araştırmanızı öneririm. Buralarda aslında bizim yeni sosyal medya platformlarımız ya da başucu kitaplarımız olacaktır arkadaşlar. Yazılımcı olmaya başlamak için aslında temel olarak bu bilgileri biliyor olmamız yeterli. Kanalımızdaki farklı videolarla da aslında farklı bakış açıları edinebilirsiniz. Lütfen abone olmayı unutmayın ve beğenirseniz de bana destek olmuş olursunuz. Farklı videolarda görüşmek üzere.